Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı genel açılımınız ile buradayız. Aynı zamanda Temmuz ayı zen açılımınız da aynı anda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. E, ayrıca ayın ilk on iki günü, Temmuz'un ilk on iki günü tüm burçların sırasıyla ilişki ve kariyer açılımlarında paylaşıyor olacağım. Kanalımda bildirim butonuna basarsanız açılımları kaçırmamış olursunuz diye belirttikten sonra kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan İkizler Burcu dostlarımızın Temmuz ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi İkizler Burcu dostlarımıza Temmuz ayı destekleyici enerjilerini de sevgiyle aldım, kabul ettim. Zihinsel anlamda ıstırap çektiğinizi görüyoruz burada. Fakat bu döngü tamamlanmış artık. Artık bir döngüyü geride bırakma zamanı olduğunu anlatan iki farklı enerji görüyoruz burada. Majör, majör ve minör bir şekilde size bir döngünün sonu olduğundan bahsediliyor. Taptaze bir başlangıç, tekrar taptaze bir başlangıç görüyoruz burada. Devamlılık prensibiyle ilerliyor mesajlar. O zaman zaten size ulaşan mesajlar daha da güçlenmiş oluyor, öyle değil mi? Bir başlangıç daha, gördünüz mü? Evet, güzelliklerle dolu bir e, mesaj var burada. Şimdi hangi aşamada olduğunuz değişkenlik gösterir. Sırasıyla ilerleyeceğiz. Sırasıyla ilerleyeceğiz. E, halen daha zihinsel olarak ıstırap çekiyor iseniz e, artık özgürleşmeniz gerektiğinin farkında olmanız gerekecek. Artık sizi huzursuz eden, tedirgin eden, strese sokan olaylar, döngüler, insanlar, bağımlılıklar, alışkanlıklar, tüm bunlardan geride bırakarak özgürleşmeniz gerekecek. Zaman her şeyi iyileştirir diyerek sürekli geçmişte yaşadığınız acı, hüsran, hezeyan, kayıplar, başarısızlıklar, hayal kırıklıkları, e, ya zihnin içinde bunları çevirip durmaya bir son vermeye, vermeniz gerekecek. İrade çalıştıracaksınız burada. Bu dönem bitmiş artık. Bitmiş.
Ee, şimdi burada ne, neden bahsediliyor? Ee, artık kapanış döngüsündesin. Artık yeniliklerle dolu, büyüme ve gelişmeyle dolu bir döngüye geçmek üzeresin. Fakat bu kapanış döngüsünde lütfen sakin ol, bilgece bir değerlendirme yap. Neler döngüsünü tamamladı? Hayrına hizmet etmeyenler nelerdir? İçte ve dışta. Kendine de bak, iç dünyana da bak. Bazı inanç sistemlerin, davranış kalıpların, bağımlılıkların, e, efendim bir ilişki, bir yaşam alanı, bir kariyer çokça değişkenlik gösterir. Majör değerlendirme ister burası. Majör bir değişim dönüşüm evresindesin çünkü. Çıtır çerez değil. Ayrıca duygusal olarak seni yaralayan bir döngüyü de geride bırakman gerekiyor. Karanlık duygular, ağdalı gölge kekremiş duygular, öfke, kin, kibir, bağışlayamama, hüzün, keder gibi duygulara sebep olan döngü, olaylar, insanlar ve bu duyguları geride bırakma zamanı. Burası eşiktir, portaldır. Buradan adım atıp ileriye doğru gitmek ya da gitmemek sana kalmıştır. Kapı aralanmış yalnız burada. Ve yani e, bariz bir şekilde bir eşiktesin. Yani majör bir eşik var üstelik burada. Minör değil canlar. Majör bir eşik aralanmış durumda, bir portal aralanmış durumda. Adım atıp yepyeni bir varoluşa doğru ilerleme zamanı. Başlangıç zihniyeti. Bir çocuk gibi neşeli, canlı, umutlu ol, keyifli ol, inançlı ol, duyguların arınsın, duyguların şifalanmış olsun. Renkli hayallerinin peşinden bir çocuk arketipiyle, bir amatör ruhla, bir başlangıç zihniyetiyle ilerlemeye hazır ol. Burası bir yolculuğa manen ve zihnen hazırlandığın başlangıç zihniyeti, amatör ruh. Peki nasıl yaparsın? Arınarak, tazelenerek, yenilenerek yapabilirsin. Buradaki kapanışları yapman gerekecek. Bu dört alan kapanışlarla ilgiliydi. Öyle değil mi? Şimdi bu kapanışları yaptıktan sonra tazelendin, yenilendin. İki tane başlangıç enerjisi görüyoruz burada tekrar. Bir. Bir, ben demekle alakalıdır. Yapıcı bencillik çalıştırdığımız alandır. Bir, ben varım dediğimiz alandır. Bir, liderlik, öncülük, yaratıcılık ve özgüvenle ilgili rakamdır. Bir, otantik benliğinle alakalı rakamdır. Esas sen, esas sesin, esas potansiyelin, esas duyguların, esas düşüncelerin, baskılanmamış, filtrelenmemiş, pırıl pırıl saf haliyle, otantik benliğinle taptaze bir başlangıç döngüsünü iki ayrı element gücüyle aktive edeceksin. Biri senin elementin. E, ak- akıllısın, e, e, erdemlisin, kararlısın burada. Parlak bir zekayla, rasyonel bir zihinle değerlendirme yapıyorsun.
Ve yine kılıç olduğunda o aklın, o parlak zekanın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesilip atılması gereken her şeyi kesip atman gerekecek burada. Berraklık gerekiyor çünkü. Yolu yolculuğu gölgeleyecek, seni kararsızlığa, irade felcine, paralize olmaya sevk eden her şeyi yalandan iradenin kılıcıyla, bir aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesip atacaksın. Tekrar içte ve dışta. Gördüğünüz gibi canlar, böyle bir çok güçlü bir şekilde size aynı mesaj veriliyor burada. Ondan sonra artık daha kristal bir görüşe sahip olduğun, ilhama açıldığın, çözümlere açıldığın, fikirlere açıldığın, yeni sosyal network ağları inşa edebileceğin, yenilikçi ve özgürlükçü olabileceğin kalıcı başarı, mutluluk döngüsüne adım atıyorsun burada. Sen yapacaksın. Sana bahşedilir. İlahi olan sana bahşeder bu başlangıç enerjilerini ama iradeyi sana bırakır. Eşiği aralar ama o eşikten adım, adım atıp atmaman senin iradendir. Karışmaz iradene. Eşik körlüğü yaşamaman gereken bir noktadasın. Eğer eşik körlüğüne kapılırsan bireyselleşme sürecin sekteye uğrayacak ve karanlıkta, gölgede yorulduğun bir döngüde sıkışacaksın. Net. Net mesajı bu sistemin. Şimdi burada aynı zamanda tutkulu ol, cesur ol, girişimci ol, iletişimci ol, sosyal ol, başlatıcı ol. Tekrar hayallerini önce imgele. Ondan sonra o hayallere inanarak tutkuyla, ihtirasla, coşkuyla, irade gücü, yaratıcı zeka, yaratıcı eylem gücüyle ilerle. Kıpır kıpır bir döngüye gebedir burası. O kıpır kıpır döngüyü de burada görüyoruz. Sana projeksiyon tutuluyor. Sen yeter ki iradeyle o ben alanına sevgiyle ve tutkuyla sahip çıkarak hayallerine, amaçlarına, vizyonuna ilerle. Ondan sonra her şeyin kıpır kıpır olduğu, sıcacık olduğu, hareketlilik, canlılık dolu iletişim, sosyalleşme, bir araya gelişler, haberleşmeler, mesajlaşmalar, etkinlikler, organizasyonlar, seminerler, neler neler olur burada. Herkes için değişir. Ama nasıl kıpır kıpır olduğunu anlamanı istiyorum. Bitti mi? Bitmedi. Ondan sonra burada şimdi ne oldu? Artık hem yaşam canlandı, hem aynı zamanda bazı seçenekler değerlendirdiğin dingin bir oluşu da deneyimliyorsun. Kafan rahat burada artık. Burada huzursuzluk, stres, kaygı falan yok olmamalı zaten. Bu tür duygulardan özgürleş ve seçeneklerini bir değerlendir. Ondan sonra sağlıklı seçeneklerini belirle ve onları denge içerisinde yönetmeye başla. Seçeneklerinden sen sorumlusun. Kaynaklar var burada. Günlük alışkanlıkların, rutinlerin, programın dahil, fiziksel, işte duygusal, zihinsel alışkanlıkların dahil buraya. Tamam mı? Aynı zamanda üründür, hizmettir, yetenektir, eğitimdir, kariyerdir, amaçtır, neyse ne. Ne istiyorsan, iki tane olması gerekmez. İki evet ama pek çok sağlıklı seçeneği belirleyebilir ve adım adım sadelikle yönetebilirsin, denge içerisinde yönetebilirsin. Oradan ulaşacağın nokta gösteriliyor burada sana.
Artık madden ve manen kendi kendine yeten, kendi tek başınalığıyla güçlü, işte o bireyselleşme sürecinin olgunlaşmış, erginleşmiş halini görüyoruz burada. Çünkü eşikten geçtin ve buraya çalışkanlıkla ulaştın. Tepene düşmedi bu güzel oluş. Burada kendi varoluşunla ilgili tam bütün huzurlu, dengeli, dingin ve eksiksiz hissediyorsun. Manevi derinliğe de sahipsin ama aynı zamanda metodik ve stabilsin. Çok sağlıklı kaynaklar belirledin. Kendine her anlamda yatırım yaptın. Manen, zihnen, efendim manevi gücün, kişisel gelişimin, yeteneklerin şu bu. Dolayısıyla kendini bu, bu anlamda çok güçlü bir şekilde beslediğin için zaman içerisinde bu erginlik boyutuna ulaştın. Bitti mi? Bitmedi. Son olarak bunu da görmeni istiyorum. Artık sen sıcacık bir kaynaksın. Yaşamın içerisinde üretken, e, sıcacık, hareketli, canlı, yaşama sevinci, yaşama gücüyle dolu bir varoluşun var burada. İradeyle ulaştığın başarı, zafer, huzur, özgürlük alanı burası. İnanacaksın buna. Bu benim hakkım diyeceksin. Ben güneşin altında, o sonsuz kaynağın içinde onunla bir bütün olan bir yaşam kaynağıyım. Ve o güneşin altında varsayımlarda bulunmadan, kaygılanmadan, akışta, çalışkanlıkla üretken ve yaratıcı ve başarılı olabilirim diyeceksin. Burada arıları görüyoruz. Öyle ya, yani bir arı gibi üretken olacaksın her anlamda. Duyguların, düşüncelerin, davranışların, eylemlerin, seçimlerin, kararların, yeteneklerin her anlamda sağlıklı seçimlerle üretken olacaksın. Bolluk, bereket yaratıyor olacaksın burada. Şimdi kalp çakrayı görüyoruz burada. Merhamet dediğimizde evet elbette başkalarına karşı da merhametli olacağız. Elbette. Te-, sa-, temiz bir yürek, saf niyetler, temiz bir karma çok önemli. Ama burada özellikle kendine merhamet etmen gerekecek. Ee, öz sevgiyle çalış. Kendini sağlıklı bir şekilde sevdiğin sürece insanlar, evren ve oluş dünya tarafından sağlıklı bir şekilde sevilmeye açılacaksın. Eğer burada acı çektiğin bir döngüde takılma eğilimi gösteriyorsan kendine merhamet etmiyorsundur ve gü-, kalbini güzelliklere ve mucizelere kapatıyorsundur. Kalp çakra. Kalp çakramızdaki yüksek titreşimli duygularla, frekanslarla kendimize güzellikleri, mucizeleri çekeriz. Ya da titreşimi düşük bir kalp çakrayla hareket ediyorsak mucizeleri çekeceğimize iteriz. O yüzden neşe, canlılık, umut, keyif, itimat, bütün bunlar senin için çok önemli. Karanlık duyguları o güzel yüreğinden söküp atma zamanı, kendine merhamet etme zamanı, güzelliklere ve mucizelere açılma zamanı. Yanı sıra burada da zaten Anda, neşeli, şükran ve minnet dolu bir varoluşu deneyimlemeye artık açılman gerekiyor. Yaşamdan keyif alan, üretken, hareket kabiliyeti olan, anda sahip olduğu irili ufaklı bütün nimetlere şükreden, neşeli, canlı, yaşama gücü, yaşama sevinciyle dolu bir varoluşa açılma zamanı gelmiş. Mesajlar çok net, çok anlaşılır. Umarım ben de güzelce izah edebilmişimdir. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.